Herkese merhabalar, ben Burak ŞOLT. Bu da Asus ROG Strix Scope 2 96 kablosuz oyuncu klavyesi. Hem beyaz renk seçeneği hem de siyah renk seçeneği bulunmakta ve bu klavyenin en büyük özelliği aslında kendisinden çok daha pahalı ROG Azoth'la benzer özellikleri taşıması. İçerisindeki akustik yalıtım, sonrasında hot swappable yani anahtarlarının değiştirilebiliyor olması, PBT keycap'lerle beraber gelmesi, oldukça uzun kullanım süresi sunmasıyla beraber aslında Azoth'un çok güzel bir alternatifi. Yani yarı fiyatına Azoth'ta bulabileceğiniz özelliklerin çok büyük bir kısmını birebir bulabiliyorsunuz. Bütün detaylarına geleceğiz. Lakin daha önceki videolardan geldiyseniz, herhangi bir tanesini beğenmeyi unuttuysanız bu videoyu beğenebilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek adına yapabileceğiniz iki ücretsiz şeydir arkadaşlar. Bu videoyu Asus işbirliği ile beraber çekmekteyim ama bu benim ürünle alakalı söyleyeceğim artı ya da eksi hiçbir şeyi değiştirmez. Açıklama kısmında ürünün bir satın alma linki ve daha fazla bilgiye ulaşabileceğiniz linkler bulunuyor olacak. Hatta ve hatta bir eksiyle başlayalım mı? Oldukça göz ardı edilebilir bir eksi var aslında. Bu klavyeyi sisteme takıyorsunuz. Armory üzerinden güncellemesini yapıyorsunuz. Tam ayarlarını gireyim diyeceksiniz. Diyor ki tekrar güncelleme var ama ben yapmıştım. Bakıyorsunuz güncelleme yok. Tekrar aynı sayfaya gidiyorsunuz. Yine güncellemesi var, erişemezsiniz diyor. Halbuki yapmanız gereken şey şu: Armory yazılımını kaldırıyorsunuz, tekrar yüklüyorsunuz ve her şey sorunsuz bir şekilde çalışmaya başlıyor. Göz ardı edilebilir. Bir silip yüklemenize bakıyor. Tasarımından, boyutlarından ve malzeme kalitesinden başlayalım isterseniz. Adından da anlaşılabileceği üzere %96 formunda. Tam boy olanlar var, %96'lar var, TKL'ler var, %75'ler, %70'ler, 65, 65 diye gidiyor. Burada doğru form diye bir şey yok. İhtiyacınız olan form var. Masanızda çok fazla yer yok ve taşımak istiyorsunuz yanınızda. %60, %65'lik olanlardan alın. İşte numpad'e ihtiyacım yok. TKL olanlara bakabilirsiniz. %70 formunda olanlara bakabilirsiniz. Ama bir yandan ben işimi yapıyorum, bir yandan da oyunumu oynuyorum diyorsanız numpad'e ihtiyacınız oluyor. Yön tuşlarını çok önemsiyor olabilirsiniz arkadaşlar. Burada tekrarlıyorum, doğru form diye bir şey yok. İhtiyacınız olan form var. Malzeme kalitesine geldiğimizde üst plaka metal malzemeden, ROG Azoth'taki kadar kalın değil, onu söyleyeyim. Ama yine de şöyle elinizde tuttuğunuzda 1 kilogram ağırlığında ve eğmeye bükmeye çalıştığınızda öyle çatır çutur ses çıkarabileceğiniz, insan gücüyle eğebileceğiniz bir klavye değil. Tabii ki bütün gövdesi metal olan klavyeler de var ama onlar birazcık daha nadir ürünler, öyle söyleyeyim. Fiyat segmentini düşündüğümüzde o yüzden üst segment malzeme kalitesine sahip. Alt gövde plastik malzemeden arkadaşlar. Diğer rakiplerinde de çoğunda da olduğu gibi. Sonrasında da topuklara bakıyorsunuz. İki şekilde açılandırabiliyorsunuz. Daha açılı hale getirebilirsiniz. Birazcık daha masaya paralel hale getirebilirsiniz. Bir tane bileklik var. Yastık. Çok güzel yumuşak bir yastık. Klavye şimdi beyaz renkte olunca şunu merak ediyorsunuz. Kirlenecek mi? Tozu aslında siyaha göre çok daha az gösteriyor. Ama kirlenirse ne yapmanız gerekiyor arkadaşlar?
Suyla, bakın ıslak mendille, solüsyonla falan asla değil. Suyla hafif bezinizi ıslatın ve nemli bezle yavaş yavaş silin arkadaşlar. Solüsyon sakın değdirmeyin. Sadece bu klavyede değil, bütün klavyelerde öyle bozarsınız. Üzerindeki porta bakıyoruz. Tip C gayet güzel. Böyle olması gerek zaten güncel klavyelerde. Kutudan güzel bir kablo çıkıyor. İsterseniz bunu değiştirebiliyorsunuz. Entegre kablo olunca biliyorsunuz başına bir şey geldiği zaman, kedi diyelim ki kemirdi. Bunu tamir etmesi çok zor. Veyahut özelleştirilmiş kablolar da kullanmanıza aslında imkan vermiş oluyor. Sonrasında bu klavye kablosuz bir klavye. Hem Bluetooth 5.1 üzerinden bağlanabiliyor hem de 2.4 GHz ile beraber 1 milisaniye tepki süresiyle bağlanabiliyor. Asus buna Nova teknolojisi demekte. Siz tek alıcı ile beraber, ki oldukça küçük bir alıcı, isterseniz klavyenizi sadece bağlayabilirsiniz ama bir de mouse'unuz varsa ikisini de aynı alıcı üzerinden bağlayabiliyorsunuz. Asus tarafındaki yeniliklerden bir tanesi bu aslında. Bazı rakip markalarda bu çok daha öncesinden uygulanmıştı. Artık Asus tarafında da var. Ve gecikme süresi olarak baktığımızda Bluetooth 5.1 ile beraber evet bir gecikme görebilirsiniz. 2.4 GHz bağlantıya göre yaklaşık 3-4 kat daha yavaş ama hani insanın görme kabiliyeti ve tepki süreleri aslında hesaba katıldığında çok fark edebileceğiniz bir gecikme yok. Hatta neredeyse yok. 2.4 GHz'e geldiğimizde de 240 kare saniye ağır çekimle beraber aldığım testlerde şunu gördüm. Gecikme falan yok. Hissedemiyorsunuz, göremiyorsunuz. Klavyenin bize bakan tarafına döndüğümüzde PBT keycap setini görmekteyiz arkadaşlar. Şimdi burada Türkçe karakterler görmüyorsunuz ama bu test ürünü olduğu için böyle. Ülkemizde Türkçe karakterlerle beraber satılıyorlar ve yine PBT. Neden bunu vurguluyorum? Mesela ROG Falcon'da şöyle bir şey olmuştu. Yurt dışında PBT satılıyordu. Ülkemizde Türkçe karakterlerle beraber gelebilmesi için ABS malzeme kullanmak durumunda kalmışlardı ama bu sefer öyle değil. Hem PBT hem de Türkçe karakterlerle beraber geliyor. Ben mi çok milliyetçilik yapıyorum bilmiyorum arkadaşlar ama bence ülkemizde satılan klavye Türkçe olmalı. Ha, klavye bakarak mı yazıyoruz? Hayır. Veyahut şu noktalama işaretlerinde Türkçe karakterler var zaten yani. Bunları biz bakmadan da yazıyoruz ediyoruz ama Türkçe olmalı be. Ve Asus bunu bu klavyede PBT keycap ile beraber sunmuş. PBT çift katmanlı anahtar başlıklarının böyle üzeri birazcık daha pürüzlüdür ama bu rahatsız edici bir şey değil. Sadece hissiyat farkından bahsediyorum. ABS'ler daha pürüzsüz bir malzemedir. Bunun en önemli özelliği parlamaya karşı çok daha dayanıklı olması arkadaşlar. Üzerindeki fontlara bakıyorsunuz. Çok robotik fontlar değiller. Evet, biraz oynamışlar. Bir oyunculuk hissiyatı var ama öyle anlaşılmaz şeylere dönüştürmemişler. Benim hiç sevmediğim şeyler onlar açıkçası. Sonrasında multimedya tuşları F tuşlarının bize bakan kısmında, yukarıya bakan kısmında değil, Fn kombinasyonuyla beraber bunları devreye sokabiliyorsunuz. PBT malzemenin de şöyle bir şeyi var aslında. 400 liraya da PBT keycap seti var, 3000 liraya da var. Yani PBT de arasında fark ediyor aslında kalite olarak. PBT deyince tamam garanti çok uzun ömürlü diye bir şey yok. PBT'nin en önemli özelliği neydi? Parlamaya karşı çok daha dayanıklı olmasıydı.
Ama işte fark ediyor. Buradaki de güzel kaliteli bir PBT keycap seti. Atanmış tuşlar var mı? Var. Ses ayarımız var. Kademeli bir şekilde ileri geri hareket ettiriyorsunuz. Sadece ses ayarı değil ama yani dışarıdan öyle gözüküyor. Yanındaki ROG logolu tuşla beraber bunun görevini değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz ses ayarı yaptırıyorsunuz bu tuşa bastığınızda. Bir daha basıyorsunuz, multimedya ayarı yapıyor. Sonrasında bir daha basıyorsunuz, klavyenin aydınlatma şiddetini belirliyor. Bir daha basıyorsunuz, sizin özelleştirdiğiniz bir diğer görevi yapıyor. Yani sadece ses ayarı değil, görevlendirdiğiniz şeyle beraber çalışıyor. Armory yazılımı üzerinden bunu istediğiniz gibi yönetebiliyorsunuz. Bu yönetim arayüzü üzerinde mesela yüzde kaça geldiğinde pil uyarısı versin, İşte kaç dakikada uyku moduna veya kaç saniyede uyku moduna geçsin gibi ayarlamaları da yapabiliyorsunuz. Makro ayarlamalarını da yapabiliyorsunuz. Armory Sleep yüklediğinizde çok düzgün çalışıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ve RGB aydınlatmaya geliyoruz. Benim en çok sevdiğim kısım. Oldukça homojen, akışkan bir aydınlatma görüyorsunuz. Şiddeti olarak şöyle söyleyeyim, orta ile iyi arasında bir yerlerde. Sonuçta bataryalı bir ürün olduğu için fulllememişler büyük ihtimalle. Ama ambiyans oluşturacak şekilde bir aydınlatma görüyorsunuz. Aura Sync üzerinden diğer ekipmanlarınızla eşleyebiliyorsunuz. Kasanızdaki aydınlatmayla, anakartınızla, ekran kartınızla eşleyebilmeniz mümkün. Diğer ekipmanlar da buna dahil tabii ki, Aura Sync destekli olduğu sürece. Ve oldukça güzel, güzel bir görünüm oluşturuyor aslında. Lazer kesimli olduğu için güzel bir şekilde yansıyor. RGB aydınlatma tarafını beğendim. Ve kablosuz bir klavyede RGB aydınlatma aslında ekstra tüketimdir. Yani kullanım süresi önceliğinizdir. Ama o konulara da geleceğiz. O tarafta da bayağı iyi. Klavyenin kalbine, anahtarlarına geldiğimizde bir oyuncu için en önemli kısım aslında NX Snow lineer anahtar ve NX Storm klik anahtarla beraber gelmekte. Bu lineer versiyonu arkadaşlar 1.8 mm'de basılıyor. Asus'un kendi üretmiş olduğu anahtarlar bunlar ve yağlı anahtarlar aslında. ROG Azoth'ta da olduğu gibi. Yağlı anahtarın peki farkı nedir? Bastırdığınızda çok daha pürüzsüz, çok daha sürtünmesiz bir ses duyarsınız. Klik versiyonu için de aynı şey geçerli aslında ve bu klavye hot swappable. Yani anahtarı çıkarıyorsunuz, yenisini takıyorsunuz. Ülkemiz ekonomisinde de bence önemli bir şey çünkü bu klavyeler öyle çok uygun fiyatlı klavyeler değiller. Hatta uygun fiyatlı klavyeler değiller. Üst segment ürünler çünkü. Ne oldu diyelim ki anahtar bozuldu. Entegre olsa lehim biliyorsanız değiştirebilirsiniz. Ona bir şey demiyorum. Döner bir anahtar bulursunuz, klavye bulursunuz, oradan söker takarsınız veya yenisini de bulmak mümkün olabiliyor tabii ki. Ama burada ne oluyor mesela? Anahtar mı bozuldu? Çıkar, yenisini tak, bitti. Lehim vesaire hiçbir şey bilmenize gerek yok. Ve diyelim ki bir süreden sonra klavyenin hissiyatından sıkıldınız. Yeni bir set alın. Pin sayısı uyduğu sürece, ki ya Asus olmasına da gerek yok anahtarın arkadaşlar. Pin sayısı uyduğu sürece istediğiniz anahtarı takabilirsiniz. Yağlı yağsız hiç fark etmez. Pin sayısı uysun, hissiyatını toptan değiştirin. Anahtarların basma ağırlığı güzel, dönütleri güzel, resetlenme süreleri güzel. Yani bir rekabetçi oyuncunun ihtiyacını fazlasıyla karşılar. Rakipleriyle kıyasladığımızda Cherry MX Red var mesela. Eski versiyonları 2 mm'de basılıyordu. Yeni versiyonları 1.8 mm'de basılıyor. Bu da aynı şekilde 1.8 mm'de basılıyor. Ama Cherry MX Speed ve Silver gibi anahtarlar da var piyasada. Çok az klavyede görüyoruz gerçi. Onları neredeyse hiç kullanmıyorlar artık.
1.2 mm'de, 1.4 mm'de, hatta manyetik anahtarlar var. 0.1 mm'de bile basılabiliyorlar ama piyasanın genelinde biz 1.8 ve 2 mm'de basılan anahtarları görüyoruz. Yani sizi rakibinizde benzer platforma taşıyorlar. Asus'un son birkaç nesildir klavyelerindeki yalıtıma, akustiğe verdiği önem gerçekten benim çok çok hoşuma gidiyor. Neden? Ben özelleştirilmiş klavyeler toplayan birisiyim zaten. İşte PCB'nin arkasına kağıt bant modu yapıyorum. Daha tok bir ses çıksın diye. İçerisine Evofoam'dan işte yalıtım malzemesi döşüyorum. Islahımsı birazcık daha düzgün ağır malzemelerle beraber ağırlaştırıyorum bu klavyeyi. Çeşitli modlar uyguluyorum ve bunları ben kendim yapıyorum. Bunlar da bir tabii ki zevktir. Ona bir şey demiyorum. Yani benim çok hoşuma gidiyor o tür klavyeleri toplamak. Ama bunlarla uğraşmak istemeyebilirsiniz. Lakin o sonucu duymak isteyebilirsiniz. İşte bu klavyeler ROG Azoth onlardan ilkiydi aslında. Bu klavyede de hazır. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Ama sonuç, işte sonuç orada. Yağlanmış anahtarlar. Yalıtımı güzel yapılmış bir gövde. Çınlama tınlama hiçbir şey yok. Mesela ben kendi özelleştirilmiş klavyelerimde anahtar etrafına orada oluşabilecek titreşimleri, zırıltıları engelleyecek bir süngerimsi yapı oluşturamamıştım. Ama mesela bu klavyede bunu da oluşturmuşlar. Çok güzel bir şekilde anahtarlar oturuyor ve burada zırıltı, titreşim, vibrasyon oluşturacak hiçbir şey kalmıyor. Ve sesine geldiğimizde arkadaşlar şimdiden kulaklıklarınızı takın. Benim yorumum şu: çok sürtünmesiz, çok güzel bir hissiyatları var. Hem basarken hem basma esnasında hem de o resetlenme sonucunda ortaya çıkan ses, hani çınlama tınlama yok bir defa. Kendiniz kendi kulaklarınızda duyacaksınız zaten. Ben çok keyif aldım bu klavyede yazı yazmaktan da oyun oynamaktan da. Ses testine geçelim.
Ve oyun performansına geldiğimizde diyelim ki rakibinizde bütün şartları eşitlediniz. Yani internetiniz, işte sunucuyla aranızdaki gecikme süresi, input lag süreniz, monitörle kasanın arasındaki gecikme süresi ki mümkün değil aslında. Yani bunları eşitleyemezsiniz ama eşitlediniz diyelim. Rakibinizle aynı anda tuşa basmaya başladınız. 1.8 mm'de sizinkisi basılmış olacak. Dediğim gibi daha sığ noktada basılan anahtarlar var. Buna da bir şey demiyorum, var. Ama genel olarak piyasaya dediğim gibi ne hakim? Cherry MX Red ve 1.8 mm'de 2 mm'de basılan anahtarlar hakim. Dolayısıyla çok çok önemli sayıda rakibinizle eş platformda yarışıyor olacaksınız. Yani bir oyuncu klavyesi sizi oyuncu yapmaz arkadaşlar. Önce bilek sahibi, yetenek sahibi olmak gerekiyor. Sonra böyle yüksek performanslı klavyeler almak gerekiyor diye düşünüyorum ben. Dost acı söyler arkadaşlar. Ben de öyle süper yetenekli bir MOBA oyuncusu değilim. Ama önce yetenek sahibi olacağız. Yani lise dönemlerinde benim böyle klavyelerim mi vardı? Çok yüksek performanslı mekanik anahtarlarım mı vardı? Hayır, ama o dönemler yani oynadığım oyunlar üzerine çok çalışıyordum, çok oynuyordum ve çok iyi skorlar alıyordum. Çok iyi rekabetçiydim yani sıralamalara oynuyordum ama o zaman öyle klavyelerim yoktu. Beni ben yapan veya o rekabette yukarıya taşıyan şey klavyem, donanımım değildi açıkçası. O yüzden önce bilek sahibi oluyoruz. Sonrasında gerçekten ben yetenekliyim, benim klavyem beni limitliyor dediğiniz noktada işte bu tür üst segment klavyeler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Gecikme süresiyle alakalı merakınızı gidereyim. Hiçbir şekilde rekabetçi oyunda 2.4 GHz ile beraber bağlandığınızda bir gecikme hissetmiyorsunuz, görmüyorsunuz. Yok yani ağır çekimle beraber şu anda zaten sizlere gösteriyorum. Bir gecikme oluşmuyor. Kullanım süresine geldiğimizde Asus diyor ki bir 500 saat kullanım süresi vardır ama bu Bluetooth'la bağlantıda arkadaşlar ve RGB aydınlatma açık değilken ben kendi testlerimi yaptım. Bluetooth üzerinden bağladım. RGB aydınlatmayı kapadım ve yaklaşık yaptığım ölçümler neticesinde 160-170 gün civarı, yani neredeyse 6 ayda bir şarj edeceğiniz şekilde Bluetooth üzerinden kullanabiliyorsunuz. 2.4 GHz üzerinden bağladınız ve RGB aydınlatmayı açtınız diyelim arkadaşlar. 10 gün civarı kullanım süresi elde edebiliyorsunuz.
Günde 8 saat oyun oynadığınızı varsayarak söylüyorum. Aslında Asus diyor ki 90 saat kullanım süresi elde edersiniz. Ben yaklaşık 100 saat civarı kullanım süresi elde ettim. Fabrika verisinin ötesine geçmiş oldum. Hem de maksimum parlaklıkta. Bu gayet iyi arkadaşlar. Bazı klavyelerde RGB aydınlatmayı açtığınızda 2-3 günlük kullanım süreniz oluyor. O yüzden burada da gayet başarılı. 2.4 GHz ve aydınlatmayı kapadığımda ise yaklaşık olarak 35 günlük bir kullanım süresi elde edebildim. Bu da gayet iyi. Yani kablosuz bir klavyede en büyük mesele tabii ki performansı olacak ama kullanım süresi de önemli. Zırt pırt şarja takmamanız gerekli. Can sıkıcı bir şey. Mesela ben klavyeyi hiçbir zaman kapamadım bu testler esnasında. Yani akşamleyin bilgisayarı kapadığımda klavyeyi de kapatayım. Belki daha uzun kullanım süresi elde ederdim ama bu pratikliği istiyorum ben. Hiç kapamadım ve diyelim ki uyku moduna geçiyor ya bir süre kullanmadığınızda. Bastığınız anda sanki hiç bağlantısı kopmamış gibi çalışmaya devam ediyor. Çok iyi. Videonun sonuna geldiğimizde Asus ROG Strix Scope 2 96 kablosuz oyuncu klavyesi ROG Azoth'ta paylaştığı arkadaşlar ortak özellikler çok ama çok değerli. Akustik anlamında, yalıtım anlamında, hot swappable olması, anahtarlarının değiştirilebiliyor olması, yani PBT keycap'lerle beraber gelmesi, bunlar çok çok değerli şeyler ve ROG Azoth neredeyse bunu iki katı fiyatında. Dolayısıyla temel bazı özellikleri yarı fiyatına alabilmiş oluyorsunuz. Ben Azoth kullanıyorum mesela. Ekranı benim hoşuma gidiyor. Metal malzemesi birazcık daha kalın, birazcık daha ağırdır. Bunun gibi tabii ki farkları var. Ama çok benzer deneyimi yarı fiyatına elde etmek istiyorsanız çok güzel bir klavye. O yüzden tavsiye edebileceğim bir klavye. Videoyu beğendiniz mi? Faydalı buldunuz mu? Beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Beni desteklemek adına yapabileceğiniz iki ücretsiz şeydir arkadaşlar. Açıklama kısmında linkler olacak. Oradan güncel fiyatlarını görebilir, satın alabilirsiniz. Dediğim gibi Asus işbirliğiyle beraber bu videoyu çektim ama artısını da eksisini de anlattım. İşte Armor tarafını bir silip yükle yaparsanız sorun çözülüyor zaten. Benim değinmediğim, sizin merak ettiğiniz bir şey varsa Instagram ve yorumlar üzerinden arkadaşlar bana erişebilir, sorularınızı sorabilirsiniz. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.